Mesut Özil'i desteklemekte ama aynı zamanda Bild gazetesi Almanya'nın en ırkçı, en faşist ve en bölücü gazetesidir. Ve özellikle yabancılara karşı, özellikle Cumhurbaşkanımıza karşı, vatanımıza, dinimize karşı yayın yapan bir organdır. Deniz Yücel'i biliyorsunuz, onlar da o medya grubundan zaten Welt, Axel Springer, Bild gazetesi. Ve artık Türk toplumu olarak, Almanya'daki Türk toplumu olarak artık dur deme vakti geldi, artık yeter deme vakti geldiydi. Ve bu Mesut Özil'e yapılan bu ırkçı saldırılar artık bunun bu püf noktasıydı. Artık bu noktaya kadar, buraya kadar, buradan öte biz karşı geliyoruz dememiz için bunu...
Şimdi. Ja, wir haben uns heute hier versammelt in Berlin vor dem Axel Springer Verlag, um gegen die rassistische und unmögliche Behandlung von Özil zu protestieren. So. Kurz nach der WM hat das alles so eine Überhand genommen und Maße angenommen, so die wir